Merhabalar. Bugün yine size bir arazi tanıtacağım. Burası Kandıra, Sakarya'ya çok yakın, Kaynarca'ya, Hıdırlar Köyü. Hıdırlar Köyü'nde 800 metrekare bir arazi tanıtımı yapacağım. Bakın, iki sıra tel çekildi. Yine kazıklar çakıldı, kadastrosu yapıldı. Tam olarak bir günde bitiremedik. Çünkü çok fazla ağaç vardı. Ağaçlara kıyamadığımız için ağaçları seçerek, eleyerek diplerini temizledik. Ben şimdi sizi arazinin etrafından şöyle yavaş yavaş dolaştırarak şöyle bir tanıtım yapayım. Biz etrafında 360 derece dönecek şekilde bir temizlik yaptık. Bir de şu ağaçların diplerinde şöyle genel bir temizlik yaptık. Çok güzel bir koru görüntüsü oldu burada. Daha önce tamamen sık ağaçlarla kaplıydı burası. Fazla olan kurumuş ağaçların hepsini temizledik. Arazimiz dediğim gibi 798 metrekare, 800 gibi yani. 800 metrekare bir büyüklüğü var. Ben size hem göstereyim hem bir taraftan anlatabileceğim kadar anlatacağım. %80 oranında temizliği yapıldı arazinin. Sadece ufak tefek şuradaki otlar, ağaçların, bazı ağaçların diplerindeki çalı çırpı temizlenecek. Şimdi daha fazla yürümeyeyim. Şuradan şöyle göstereyim. Bakın bu köyün manzarası. Burası Hıdırlar. Güneş tam karşıdan vurduğu için net göremeyebilirsiniz. Arazinin en köşesinden size şöyle tüm detayı göstereyim bir saniye. Bakınız. Gösterebildiğim kadar tamamını göstermeye çalışıyorum size arazinin. Fakat ortada çok fazla ağaç olduğu için bölgede de çok fazla ağaç var. Bakınız her yeri ağaç. Ve kişilere ait parseller var burada. Biz her zaman kendi parsellerimizi belli olsun, nizami olsun, insanların aklında bir şey kalmasın diye bütün resmi çalışmalarını yaptırıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen size ait bağımsız bir bölüm burası. Buradan da bir gün batımı manzarası var. Şimdi üst kapıdan giriş yaptık. Alt tarafından size göstermeye devam edeyim ben.
Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Henüz buraları da temizleyemediğimiz için ben bu otlarda yürümekte biraz zorlanıyorum. Çok uzun ve gereksiz bir video da çekmek istemiyorum. Size şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. Yoksa benim yürümemi beklerseniz çok uzun sürecek. Bu şekilde devam ediyor. 800 metre. Tekrar geldiğimiz noktadan şu giriş kapısından çıkıyorsunuz. Hemen yukarı tarafta yol var. Biraz daha beklerseniz bir saniye. Buraya şu ilk başta göstermiş olduğum ağaçların olduğu yerde, orada ortadaki alana biz bir çardak yapmak istiyoruz. Hatta belki bir ev bile yapabiliriz. Oraya küçük bir kulübe tarzında bir ev de yapılabilir. Size hemen göstereyim, geldik. Arazi oldukça geniş. Burası dikdörtgen bir arazi. Daha sonra ilanı girdiğim zaman ilandan da bakabilirsiniz. İşte size gösterdiğim arazinin demir kazık, tahta kazıkları tel örgüyle çekili şekilde böyle devam ediyor. Tam şu orta kısma biz güzel ahşap bir ev yapmak istiyoruz. Ya da böyle de teslim edebiliriz. En azından bir çardak olabilir. Çünkü burası gerçekten tam kafa dinleme yeri. Çok da güzel bir yer. Şu kadar. Şu ortadaki alanda. Kusura bakmayın, nefes nefese oluyorum. Şuradan göstereyim. <clears throat> Tam şu lokasyona ahşap bir kulübe tarzında bir ev düşünüyoruz. Ama siz farklı bir şey de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi videomu yükledikten sonra telefon numaramı altına bırakacağım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Diğer detaylı bilgileri de size bizzat kendim verebilirim.